Merhaba Mayıs.
Merhaba öğretmenim.
Nasılsın Mayıs?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim Mayıs.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim.
Merhaba öğretmenim. Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim Abdurrahman. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sağ olsun.
Sağ ol.
Boynuma sev kardeşim, canım feda yoluna tap kardeşim. Tüm insanlara.
Evet Alevciğim, bugün e, hep gördüğümüz eşyaların isimlerini soralım ve söyleyelim seninle. Şimdi ilkiyle başlıyorum. Şöyle göstereyim. İçini de göstereyim. Soruyorum. Bu nedir?
Bu defter.
Aferin sana, doğru. Evet. Peki bu nedir? Şöyle.
Makas.
Cümle kuralım.
Sevdikçe güler her çehre. Mutluluklar bir olsun acı birlikte.